Selam, ben Sena. Şu anda hamileliğimin 32. haftasındayım.
Ben de Onur. 7 yıldır birlikteyiz. 3 yıldır aslında evliyiz. Ağustos'ta 3 yılı geride bırakacağız ve 4. yılın içine gireceğiz. Ve 1,5 aya hayatımız aslında tamamen değişiyor.
Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Aslında amacımız biraz size kendimizden bahsetmek. Neler yapıyoruz, bu kanalda neler yapacağız, hedeflerimiz neler?
YouTube'a aslında girmeyi uzun bir zamandır düşünüyorduk ama hep bir bahane vardı. Ama şöyle bir düşündük, dedik ki bu özel anlar bir daha geri gelmeyecek. Bunların hepsini kendimize hem anı olarak saklayalım hem de bizim gibi insanlara hem güç olabiliriz belki, hem yaşadıklarımızı paylaşırız, onlara belki yol gösterebiliriz diye böyle bir adım attık.
Aslında ben uzun zamandır böyle birçok influencer takip ediyorum, birçok işte fenomen takip ediyorum ve hep böyle bir hevesim vardı. Ama özellikle bu süreçte, hamilelik sürecinde daha fazla bu tarz videoları izlemeye başladım ve hani bana aslında güç oldu, destek oldu. Hem bu süreçte neler yapabileceğim hakkında bir fikir edinmeme yol açtı. O yüzden de aslında biz de neden daha fazla erteliyoruz deyip başlamak istedik.
Ya bu kanalda neler olacak derseniz hazırlıklar olacak, doğum süreci, ilk aylar, komik anlar, gece uykusuzlukları, yani ilk kez anne baba olacak insanların, yani ebeveynlerin aslında başına gelebilecek türlü türlü her şeyi burada tamamen doğal bir şekilde ele almaya çalışacağız. Bunları sizle paylaşmaya çalışacağız.
Aslında şimdi biraz da bizi daha yakından tanımanız için birkaç soru cevap yapalım istedik. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
<laughs>
Şimdi ilk sorumuz, ilk ne zaman tanıştık? Kim ilk mesajı attı?
Şimdi bu şöyle bir soru. Aslında biz aynı okulda okuyorduk ve aynı sınıftaydık.
Üniversitede.
Ben Onur'u kantinde gördüm ve böyle biraz küfrede ede bağırına çağrına yanımdan <laughs> geçiyordu. Tam böyle sinirle döndüm ve ne bağırıyorsun tarzı bir tepki verecekken bir gördüm. İşte o ilk görüş.
Küfür demeyelim de.
<laughs> Yani biraz bağırınıyordu diyelim. Biraz gergin bir anıydı sanırım. Yani o ilk görüşten sonra dedim ki kim bu çocuk? <laughs> Sonra aynı sınıfta olduğum yakın bir arkadaşım vardı. Onun yanında olduğunu gördüm ve aslında ona sordum. Hani dedim senin yanında bir çocuk var böyle kumral sakallı. <laughs> Kim o falan. O sayede de aslında arkadaşımızın aracı olmasıyla biz bir tanışmış olduk.
<laughs> İlk mesajı ben attım.
Evet, sen attın diyebiliriz.
İlk mesajı ben attım.
Ya daha doğrusu bir grup kurduk. Buluşacaktık ertesi gün çünkü. Onun üzerine Onur maç izliyorum ama sana vakit ayırmak istiyorum <laughs> tarzında bir romantiklikle ilk mesajı attı.
Galatasaray maçı.
<laughs>
İlk buluşmamız nerede olmuştu? İlk buluşmamız aslında Sena'nın evinde olmuştu.
Kahvaltı hazırladım.
Kahvaltı hazırladı. İşte diğer birkaç arkadaşımızla birlikte 3-4 kişi o gün Sena'lara kahvaltıya gittik. Bu bahaneyle de aslında biz de ilk kez bir araya gelmiş olduk.
Sonra bir daha da hiç kopamadık. <laughs> Ya ben aslında şöyle oldu. Hep bunun dalgasını geçiyoruz. Kafaya koymuştum Onur'u. <laughs> Yani biraz öyle oldu bizim ilişkimiz.
Tavladı beni.
Yani hani bir şekilde aslında olması gerekiyormuş, oldu diyebileceğimiz bir ilişki bizimki. Zaten zaman içerisinde de böyle hep kısa kısa <laughs> ilişkimizden detaylar anlatıyor oluruz. İlk kavga konumuz neydi hatırlıyor musun?
Yok, ben hatırlamadım.
Ya biz çok toksik bir çifttik. Oradan aslında lafa girebiliriz.
Evlenene kadar bayağı toksiktik.
Yani birbirimize böyle gerçekten her türlü zulümü <laughs> yaptık kaba tabirle. Her türlü kıskançlığın içine girdik. Büyük ihtimalle de yine ilk kavga konumuz kıskançlıktı diye düşünüyorum. Yani bariz şu konu diyemem ama muhakkak ya ben onu <laughs> kıskanmışımdır ya o beni kıskanmıştır.
Muhtemelen. Birbirimizin en komik huyu ne? Benim en komik huyum ne?
Ya sen komik bir adam değilsin <laughs> aslında. Ya şöyle
Komiksin, evet. Esprili, komik.
ama daha hayatı böyle ciddi yaşayan aslında hani tamam eğlenceli tarafını aslında gösteren ama sadece çok yakın olduğunda ve çok rahat hissettiğinde gösteren birisin. O yüzden de böyle direkt komik bir huy olarak sayabileceğim bir huyun yok. Ama sohbetin yani aslında zaten hani o samimiyete kalınca sohbetin komik yani zaten.
Yani benim de şimdi aklıma bir şey gelmedi ama son dönemlerden örnek verecek olursam şimdi hamilelikten dolayı B12'de bayağı bir azalma söz konusu. O yüzden unutkanlıkları çok oluyor. Özellikle bu dönemde bu unutkanlıklar bayağı komik anlara dönüşebiliyor. Mesela bununla ilgili örnek yakın zamanda ne oldu?
Yani işte sütü mesela şeye koydum falan.
Sütü mesela buzdolabına koymak yerine tencerelerin arasındaki dolaba koydu.
Tencerelerin arasına. Ya bunun gibi aslında gün içinde o kadar çok şey yaşıyoruz ki.
Adını unutuyor mesela. Sena diyorum. Aa, benim adım Sena mıydı falan gibi.
Ama bu gerçekten yani bu hani abartı gelebilir belki ama hani aslında bu süreç öyle bir süreç ki hani sürekli aslında bir oğlumuz olacak bu arada. Onu da söylemiş olalım. Cinsiyetinden hiç bahsetmedik. Yani oğlumuzun aslında böyle ihtiyaçlarını, onun hani artık zamanın yaklaşması ve hani onun gelecek olmasının heyecanıyla beraber aslında insan tamamen kafasını ona veriyor ve bir yerden sonra da hani hiçbir şey düşünemiyor oluyorum. Gerçekten böyle mesela bir şey soruyor ve çok bildiğim, çok hani hazır, alışık olduğum bir şey olmasına rağmen verebileceğim bir cevapken verememeye başlıyorum. Normal kelimeleri bile yanlış söylemeye başladım aslında. Öyle bir sürecin <laughs> içindeyiz.
Hamilelik sürecinde birbirinize en çok ne zaman destek oldunuz? Yani aslında hemen hemen her anında destek olduk. Yani bence öyle oldum, değil mi?
Oldu. Yani hakkını yiyemem. <laughs> Şöyle hem yani şöyle şuradan başlayabilirim. Özellikle benim ruh halimden konuşmak gerekirse bu süreç tabii ki hani ya ben kolay bir insan değilim. <laughs> Biraz böyle alıngan zaten bir yapım var. Ve bu süreçte aslında alınganlıklarım daha da arttı ister istemez. Ama Onur bunu gerçekten böyle çok güzel dengelemeyi başardı bu süreçte. Yani hem ruh halimi anlamak için gerçekten çok çaba sarf etti. Ani böyle sinir <laughs> krizleri. Mesela hamileliğimin başında <laughs> çok alakasız, normal sohbet ettiğimiz bir an ve böyle hani hep beni sinir ettiği, atıyorum hani normal böyle bir tartışma diyelim yani hani böyle basit bir şey
Boğazıma sarıldı böyle.
Boğazıma sarıldı böyle.
falan böyle <laughs> şeyler oluyor.
Ya siz de eğer şu an zaten yeni hamilelik döneminde vesairesiniz, bu iniş çıkışı duygu durumunu az çok anlıyorsunuzdur. Öyle bir anda mutfakta böyle konuşurken boğazıma sarıldı. Öyle.
Sonrasında ama mesela hani şey oluyorsunuz zaten hani ben böyle bir şey yapmak istemedim hani çok özür dilerim ben de bunu yapmak istemedim deyip ağlama krizleri gibi örneklerle bu süreci anlatabilirim aslında.
Ya da mesela şu anda araba bakıyoruz. Baktığımız arabanın işte kendi kendine acil durumlarda fren yapma özelliği var. Bunu gördü. İşte çok duygusalım, ağlayacağım galiba dedi. Hiç ağlanacak bir durumda yok aslında ortada. Gibi gibi.
Bu arada ağladığım şeyler de oluyor. Hani ağlayacağım galiba deyip arkasından ağlamaya <laughs> başlayıp dakikalarca ağladığım da oldu. Yani aslında bunları katlanmak bile, kaba tabirle katlanmak diyorum ama hani kolay şeyler değil çünkü sonuçta karşınızdaki insan da bir dünya stresi yaşıyor. İş stresi, baba olacağının stresi. Aslında yani onu diyecektim.
Ülkenin stresi
Türkiye'de yaşıyoruz. Coğrafya kaderimiz maalesef hepimizin yaşadığı stresler. Bunların hepsi birleşince o da stresli bir sürecin içerisinde. Ve gerçekten bu süreçteki anlayışı teşekkür ederim. Yani gerçekten anlayışlı davrandı. Ev işlerinde de yardımcı oldun.
oluyorum canım.
Yani o yüzden
Haftada 2 gün süpürge açıyorum.
<laughs> destek oluyor.
Oluyorum.
Oluyor.
Evliliğin en güzel tarafı sizce ne? Sence ne?
Ya bu aslında her evliliğin dinamiği farklı ama bizim evliliğimiz için konuşmak gerekirse biz zaten hani arkadaş gibiyiz her şeyden önce. Yani biz 7 senedir birlikte olduğumuz için aslında birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Birbirimizin kırmızı çizgilerini çok iyi biliyoruz. Birbirimizin işte aslında her şeyini çok iyi bildiğimiz için Ya bizim için evlilik aslında zor değildi. Hiçbir zaman zor olmadı.
Tam tersine daha iyi oldu. İşte aramızdaki o toksiklikler, o saçma sapan kıskançlıklar gitti.
Evet.
Çünkü zaten bir aradayız. Aynı evi paylaşıyoruz. Daha fazla vakit geçiriyoruz. Daha fazla vakit geçirdiğimiz için aslında birbirimizi daha iyi tanıdık. Zaten tanıyorduk ama çok daha neye alınırız, ne olur, ne biter gibi çok daha ince şeyleri de çözmüş olduk.
O yüzden evliliğin güzel tarafı aslında evlenmek oldu <laughs> bizim için kaba tabirle. Yani bizi daha rahat, daha konfor alanımızı genişleten bir şeye sürükledi.
Aynen öyle.
<laughs>
Kesinlikle.
Anne baba olarak birbirinizde en beğendiğiniz yön ne olurdu? Daha kucağımıza almadık ama
Evet, yani bunun için şimdi anne baba birbirinizin en beğendiğiniz yön ne olurdu?
yani şimdiden aslında benim senin için yorum yapmam gerekirse ya da sen söyle bu sefer. <laughs>
Yani iyi bir anne olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Çok güzel bir anne olacağını düşünüyorum.
Umarım.
Daha şimdiden çünkü hani karnındayken bile o hissi yaşatıyor. Oğlumuza da yaşatıyordur diye düşünüyorum. O da şimdiden onu hissediyordur. Güzel bir anne olacağını düşünüyorum. İlgili bir anne olacağını düşünüyorum.
Ağlayabilirim mesela şu an.
Oğlunu her zaman destekleyebilecek bir anne olacağını düşünüyorum. Öyle.
Ben de aslında benzeri şeyleri söyleyeceğim. Kopya çekmek gibi olacak ama yani şöyle gerçekten mesela zaten Onur'u ilk tanıdığımdan beri hep böyle o baba olma isteği hep vardı zaten. Yani hani ilk zamanlarımızda bile biz bunların hayallerini kuruyorduk aslında. Ve şu an o hayallerin içerisindeyken yani daha kucağımıza almadan bile o kadar güzel bir baba olacağına eminim ki.
Teşekkür ederim.
Ağlayacağım.
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten hani Türkiye'de biraz böyle baba oğul ilişkilerine farklı belki bakılıyor. Hani böyle çok aşırı bir samimi ilişkiler kurulamayabiliyor. Ama ben gerçekten Devrim'le, bu arada oğlumuz adı da Devrim Efe oluyor. <laughs> Devrim'le çok güzel bir ilişki kuracaklarını düşünüyorum. Gerçekten hani hem onun duygusal hem hani genel olarak hayattaki bakış açısına çok güzel etkiler katacağını düşünüyorum. Yani şimdiden daha hani çünkü bilmiyorum yani bana o babalık hissini o kadar güzel geçiriyor ki bence oğlumuza da bunu fazlasıyla hissettirecek ki oğlum da bence hissediyor şu an.
Ruhum okşandı. <laughs>
<laughs>
Bu aslında bu videolar bizim için bir yandan da oğlumuz için anı olarak çekiyoruz bunları tabii ki. O yüzden bebeğimiz şu an bizi izliyor olsaydı ona ne söylemek isterdim?
Ay bu çok duygusal bir an olacak benim için, umarım ağlamam. Ya şöyle bir kere iyi ki geldi. Yani kesinlikle iyi ki geldi. Çünkü yani o bizim en büyük hayalimizdi. Ve böyle aslında ben polikistik over hastasıyım bu arada normal şartlarda. Ve birçok kadının aslında yaşayabildiği bir hastalık bu.
Ve ilk öğrendiğimde gerçekten böyle çok hani yıkıldığım, hatta Onur'a istersen boşanılabiliriz triplerine girdiğim bir süreçte yaşadık. Hani çünkü onun ne kadar baba olmak istediğini biliyordum. Ben hani aslında anne olmayı çok istiyordum ama hani zor bir süreç bizi bekliyor olarak düşündüğüm için aslında onun hayatından bir şey çalıp eksiltmek istemedim. Sonrasında ama yine onun desteğiyle aslında demin hani mesela size destek oluyor mu gibi bir soru vardı. İşte o olayı biz aslında evliliğimizin her tarafında böyle iliklerime kadar yaşadığım süreçler yaşadık yani. O zaman da mesela onun çok desteğiyle bir senenin sonunda oğlumuza kavuştuk aslında. Ve normalde hani kilo vermem gerekiyordu. 74 kiloydum. <laughs> Ve hiçbir şekilde kilo veremiyordum. O kadar çocuk istediğim halde yani bu psikolojimin bozulması aslında beni daha çok yemeğe sürüklüyordu.
A few moments later.
Ve kilo vermek yerine kilo alıyordum. Sonra bir yeme bozukluğu geçirdim.
Hiç beklemediğimiz bir anda.
<laughs> Ve hani hiç hayatımın hiçbir döneminde yemekten bu kadar uzaklaştığımı hatırlamıyorum.
Ve 72 kilodan aslında 49 kiloya kadar düştü. O dönemde de acaba hani bir şey mi oldu, bir rahatsızlık mı var vesaire diye doktora gidip gelmeye başladık. O süreçte bir öğrendik ki aslında hamile kalmış ve 4 haftalık hamile.
Yani
O yüzden oğlumuz bizim böyle gerçekten şu an hani evet herkesin çocuğu kıymetli ama bizim böyle şu an ekstra duygusal, ekstra böyle panik içinde yaşadığımız bir süreç.
oldu. Çünkü iyi yaşa. <laughs>
Hep beraber
Çünkü hani ona böyle zor kavuştuk. <laughs> Ama bu kadar duygusal bir an.
<laughs> İçine ettim. <laughs>
Yani zor kavuştuk. O yüzden de böyle hani çok başka bir şeyin içindeyiz. Çok başka bir duygusallığın içindeyiz.
2,000 years later.
O yüzden iyi ki geldin oğlum. Seni çok seviyoruz ve hani hayatım boyunca da hep annen baban olarak hep arkanda olacağız. Bunları derdim.
Ben de kısaca cevap vereyim.
<laughs>
İyi ki geldin oğlum. Seni çok seviyoruz. Seni dört gözle bekliyoruz. Belki mükemmel bir anne baba olamayız ama senin için her şeyin en iyisini yapacağımıza emin olabilirsin. Bunun için çabalayacağımıza emin olabilirsin. Seni şimdiden çok seviyoruz.
Ya. <laughs> Aslında bugünlük bizden bu kadar. Bence ilk video için gayet iyiydik de.
İyiydik.
<laughs>
Umarız başınızı ağrıtmamışızdır, sıkmamışızdır. Eğlenceli olmuştur.
Yani olabildiğince aslında size en böyle şeffaf halimizle, en doğal halimizle karşınızda olmak istiyoruz. Çünkü kendi izlediğimiz videolardan aslında yola çıkarsak böyle bizi rahatlatan şeyleri izlemek bizim hoşumuza gidiyor. Yani bizden bir şeyler görebilmek bize iyi geliyor. O yüzden de aslında biz de videolarımızı bu mantıkta çekmek istiyoruz. Umarım güzel bir video olmuştur. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.